Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz ve geri döndüm tabii ki de. Eski kanalım Tarzuka kapatıldığı için artık emeklerim boşuna gitti ve kanalı silmeye karar verdim. Ama şimdi geri dönüyorum ve Brawl Stars şey yapıyorum. Şu an kupam üzerine çıktı ama sıfırdan başlayalım dedim. O yüzden de hesap değiştiriyorum. Ama hesap değiştirmem derken 4000 kupa falan.
Wow, I'm a Try to get over it.
5000 4000 kupaymış. Tamamdır. Sonuçta geri döndük. O önemli bizim için. Sesini birazcık kısayım mı? Ne dersiniz? Hı, ayarlar. Olmadı ya bence. Neyse arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Allah Allah. He. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ilk karakterimizi oynayacağız. Böyle Clash Royale, ne bileyim işte Rise of Kingdoms, Roblox. Bu arada Roblox'a girmeye elimden geleni yapacağım ve Roblox'a gireceğim. Spamlayabilirim ama olsun. Denemeye değer. Daha fazla böyle içerikler çekmemi istiyorsanız aşağıdan like atın ve abone olmayı unutmayın. Evet, ilk başta birli karakterlerle başlayalım. Hangisi mesela? Pam'le başlıyoruz veya 10 yapayım. Aynen 10 yapayım. Kim 10 yapmamışız? Rico.
I do not come in peace.
Heh. Ayarladık. Aşamalı mı? O zaman aşamalı kasacağız aga. Sıkıntı yok. Mortis, Charlie veya 8 bit. Bunu seçtim. Izgara biftek. Hazır.
Don't mess with the bull.
Bismillah. El Primo'ya edersen abim. Evet.
Arkadaşlar, bazı zamanlar kendi hesabım, yani ilk hesabımı oynayabilirim. Öyle oynamamı istiyorsanız ara sıra like atabilirsiniz. Bir gün inanıyorum ki büyük bir YouTuber olacağım. Ve sözümü duracağım. Şansımı seveyim. Optik. Bul babası. Çekil de para babası. Kazandık. Savaş topuna girelim. Belki orada şey yapabiliriz. Arkadaşlar, eğer YouTube kapanırsa elimden geldiğince YouTube hesabıma geri şey yapmaya çalışacağım. YouTube'a gene girmeye çalışacağım. Roblox kapatıldı. Roblox'ta çok kişi şey yapıyorlar. Giriyorlar. Ben de o taktiği kullanarak girmeye çalışacağım. Bazı kişiler bunun spamlı olduğunu düşünüyor ama yani spam olabilir yani. Banlanabilirim. O yüzden birazcık tehlikeli olacak. Abi, ben şansımı seveyim ya. Bir şey söyleyeyim mi? Aslında tam mega kutuların geldiği an şey yapacaktık abi, video çekecektik.
Cat's out of the bag.
Ama sıkıldım ya. Ne koyalım? Şunu koyalım. Arkadaşlar, ben kesinlikle kesinlikle Spike fanı değilim. Kesinlikle. Hemen şuradan koyuyoruz.
Hayır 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 hayır. Hayır ya. Öldüm ya. Neyse, kazanacağız. Bir şekilde kazanacağız. Sen AFK olmuştun en son. Ne oldu abi sana? Ne yarattılar seni? Mutasyon Wolverine gibi bir şey mi yaptılar sana? Ha? Wolverine, Deadpool. Wolverine, Deadpool. I'm just like gaming. Abi, abi şuraya, hadi abi. Allah aşkına bak. Şimdi sıçma ihtimalimiz de var. O yüzden ben şöyle... Abi yanlış anlamı demiyorum da. Hani çekip gitsen hani. Ya çok sevineceğim yani. Sevineceğim, az kaldı. Dayı bak, yanlış anlama. Kaybettim ya. Şu an sıkıntı yok. Hesap. Şunu kenara alayım. Buradan hesap değiştir. Yok, isterseniz şey yapabilirsiniz. Spike fan değilim arkadaşlar kesinlikle. Kesinlikle Spike fan değilim. Yani Spike fan falan değilim.
Sugar and spice.
Kesinlikle. Ve Spike. Ay. Hani diyorlar ya yıldız çiçeği sadece bir kişide birkaç kişide falan var diyorlar. Al. En çok kupada Spike. Kostümler. Sakura Spike almaya çalışıyorum. Gümüş 2. Bütün rozetler bende var. Spike. Neyse, bu sefer herkes 10, 15 yapmaya çalışalım mı? Ne dersiniz?
Glad you and I secured the bag.
9. İyi.
Evet, şimdi Bel. Kaç kişi oluruz ya muhtemelen. Aa, şurada El Primo.
Let's go, gang.
Güzel denk gelmişiz.
Hello, hello, hello.
Aynı ekipten. Öldürdük ya. Oha, hepsini ben mi öldürdüm?
Hello, hello, hello.
Ne bileyim, hepsini ben mi öldürdüm? Kazandık. Bir dakika. Aynen lan, hepsini ben öldürmüşüm.
Just kidding.
Bel. Bir oldu. Arkadaşlar, bu çok uzun zaman sürüyor, o yüzden durduruyorum. Arkadaşlar, ben şunu fark ettim. Tamı tamına 28 kupa kaybımız var. Evet arkadaşlar, bu son maç. Bu sefer Stu'yla gireyim dedim. Hadi. Hadi başarırız aslanlarım. Bu. Şş. Affedersin de bok gibi takımla hiçbir şey beceremeyiz. Hepsini ne yapmaya çalışıyorsun? Beri gibi her şeyi güçlendireceğim mi sanıyorsun? Ne sanıyorsun sen? Zorsunarak söylüyorum ki. Abi ben... Ay ben sorry. Bana yardım. Türk milletinde Türkçe konuşulur kardeşim. İflas. Lan top nerede bu arada harbiden diyorum da ikisinde de top görünmedi. Hayır. Sakın. Abi topu alın. He. Atın. Aynen öyle abim. Aynen öyle. Gus'ı ben yok ederim. Siz şey yap. Öldüremedim. Abi Gus'ın yanında bu olunca hiçbir şey yenilmiyor ki. Yenilmez oluyorlar neredeyse. Yenilmezler takımı gibi. Buraya kesin yenilmezler şeyi koysanız. Hadi aslanlarım. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç bu kadar uğraşacağımı çok fazla düşünmedim. Hayatımda hiç bu kadar uğraşacağımı düşünmedim. Şimdi şuradan çekil. Büyüklerin işine karışma. Nasıl şaka?
Honor of Kings'teki Alzheimer'lı hasta oldum lan. Öyle hasta gibi oldum ve gol. Hadi başarırız. İnşallah. Hadi oğlum. Biz her şeyi başarırız. Başarırız hadi. Hadi. Gol. Gol attım arkadaşlar. Ve sonunda Stu'yu 15 yaptık. Saatlerce uğraşıcımda sonunda Stu'yu 15 yapabildik. Bu sizin like desteğinizle oldu. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonundayız. Hadi kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi seyirler.